Bir cennettir şu dünya, sevmesini bilene. Gerçek ayrılık çare değil.
80'li yılların çocuk yıldızlarıyla nostaljik yolculuğumuza devam ediyoruz. Bir önceki videoda birçok kişiyi anlattık ancak 80'ler gerçekten çocuk şarkıcılar çağıydı. O yüzden hepsini bir videoya sığdırmak zordu. Bu yüzden geri kalanları bu çalışmamızda derledik.
Dilimde beddua, gönlümde acı.
80'lerin ortasında çok ilginç bir grup ortaya çıktı. Adı Kanarya Kardeşler'di. Normalde çocuk yıldızların grubu pek olmazdı ancak onlar bu geleneği bozdu. 1986'da Sevdalım adlı çalışmalarıyla arabesk dünyasına hızlı bir giriş yaptılar. Kaset kapaklarında bazen 2, bazen de 3 kişi oluyorlardı. Grup 1996'ya kadar 6 kaset yaptı. Zaten o günden sonra da yolları ayrıldı. Grubun küçük kız solisti Hülya kayıplara karışırken Cem ve İsmail yollarına solist olarak devam etti.
Aşkın yerini acılar, dertler aldı.
Grubun en küçüğü olan Cem, arabesk müziğinin sevilen ismi Güçlü Soydemir'in ağabeyi Derviş Soydemir. Halen müzik çalışmalarına devam ediyor. İsmail ise şimdilerde İsmail Kırbaş adıyla müzik yapıyor. Daha çok Almanya ve yurt dışında sahne alıyor.
Gönül gel seninle muhabbet edelim.
1971 Erzurum doğumlu Murat Yıldız da 80'lerin çocuk yıldızlarından. 15 yaşında hayallerini de yanına alıp İstanbul'a geldi. Çok geçmeden de ilk kasetleri çıkmaya başladı.
İçimden yaşlar gibi döküldün.
Üst üste birçok kaset yapan Murat Yıldız da çok geçmeden 80'lerin sevilen çocuk yıldızları sahnesinde kendine yer buldu. Ceylan, Mahsun Kırmızıgül gibi isimlerle birlikte gazete manşetlerine çıktı. Sadece şarkı söylemekle yetinmedi. Dönemin Yeşilçam oyuncularıyla birkaç melodram filmde de oynadı. 80'lerin sevilen çocuk seslerinden biri olan Murat Yıldız sadece şarkı söylemekle yetinmedi. 1990'da konservatuvara girdi, müzik eğitimi aldı. 90'larda da çalışmalarına devam etti. Şimdiye kadar 20'den fazla kaset ve albüm yapan Murat Yıldız artık 50'li yaşlarında ve şarkı söylemeye devam ediyor.
Sen gelmedin, hiç gelmedin.
Suzan Sümbül de 80'lerde tanıdığımız bir çocuk yıldızdı. Çok sayıda kaset yaptı, hem arabesk hem türkü söyledi. Dönemin sevilen şarkıcılarından biri oldu ancak sonraki zamanlarda bunu devam ettiremedi. Sırra kadem basan, akıbeti bilinmeyen çocuk şarkıcılardan.
Nursel Tercan da aynı dönem kaset kapaklarını süsleyen bir şarkıcıydı. 12 yaşında ilk kasetini yaptı, bunu birkaç çalışma daha takip etti. Türküleri, şarkıları beğenildi ancak sonraki dönemlerde kayıplara karıştı. Ondan geriye halen müzik platformlarında yayınlanan eski kaset kapakları ve şarkıları kaldı. 80'lerin en ünlü çocuk yıldızlarından biri olan Memocan'a bir önceki videomuzda yer vermiştik. Ancak teyit edilmeyen bilgiler vardı. Bize ulaşan yeni bilgilere göre Memocan'ın gerçek adı Veysel Akkuş. Iğdır'da yaşamını sürdürüyor. Müziğe uzun süre ara veren Memocan en son 2012 yılında birkaç tane single'la yeniden şansını denedi. Müziğe uzun süre ara veren Memocan en son 2012 yılında birkaç tane single'la yeniden şansını denedi. Şarkıcılık macerasına bir süre son veren Memocan, Iğdır'da inşaatların su tesisat döşeme işini yapıyor. Şimdilerde yeni şarkılar ve klip için kolları sıvamış durumda. Bu gördüğünüz fotoğraflarda onunla sık sık görüşen Halit Demir tarafından bize gönderildi.
Gelecektin diye yollar gözler.
Aysel Şeker de 80'li yıllarda ortaya çıkan çocuk yaşta olmasa da genç şarkıcılarımızdandı. Hem halk müziği hem de fantazi şarkılarıyla çok sayıda kaset yaptı. Özellikle gurbetçilerin, uzun yol şoförlerinin gözde şarkıcılarından biri oldu. Sivas Zara doğumlu Aysel Şeker, 90'lı yıllarda da çok sayıda kaset yapmasına rağmen kariyerine devam etmedi. Almanya'da yaşadı, müziğe tövbe ettiği gibi ardında teyit edilmeyen birçok efsane bırakıp kayıplara karıştı. Demet kardeşler de aynı şekilde 80'lerde ortaya çıkan, sonradan kayıplara karışan yıldızlardandı. Hatta Küçük Demet, Acı Çekenler adında bir Yeşilçam filminde de başrol oynadı. Arabeskçi, türkücü çocuk şarkıcı olur da tavernacı olmaz mı? Altın Çocuk Bilal işte o boşluğu doldurmak için sahneye çıkanlardandı, ne yazık ki sonu gelmedi. Asıl adı Bilal Suruç olan Altın Çocuk Bilal, papyonlu bu kaset kapağıyla 80'lerin efsaneleri arasına girdi.
Seni sevdim diye deli dediler.
Urfalı Küçük Cüneyt de bir zamanlar çocuk yıldızdı. Kasetleri iyi bir satış rakamına ulaştı, bunu birkaç tane Yeşilçam filmi takip etti.
Yüreğim dağladılar.
Küçük Urfalı olur da Son Urfalı olmaz mı? Son Urfalı lakabını kullanan Selçuk Yetkin de 80'lerin sonu 90'larda kaset kapaklarını süsleyen bir çocuk şarkıcıydı. Hatta Hülya Avşar'ın televizyon programına da katıldı. Ancak sonu gelmedi. Onun için de şöhret çocukluk yıllarında kaldı.
Urfalı, hatta adı Son Urfalı diye geçiyor. Hatta adı galiba Selçuk muydu? Selçuk.
Ağlama gelin bacım, bacım.
içimde sancı.
Uğur Altınses de 80'lerin yanık sesli çocuk türkücülerindendi. Aslen Bayburtlu ve 1971 Ankara doğumlu olan Uğur Altınses, girdiği yarışmada birinci seçilince kaset ve bir tane film yaptı. Ancak diğer birçok çocuk yıldız gibi yoluna aynı şekilde devam etmedi. 1987'de TRT Ankara Radyosu Türk Halk Müziği Gençlik Korosu sınavını kazandı. Hem eğitim hem müzik çalışmalarına devam eden Uğur Altınses, şimdilerde Uğur Murathan adıyla yoluna devam ediyor.
Ayrılık çare değil.
Dündar Yeşiltoprak da Çocuk Yıldızlar furyasının öne çıkan isimlerinden biriydi. Kasetlerden sonra 1986'da birinde Oya Aydoğan'la oynadığı İki Yeşilçam filminde boy gösterdi. Gençlik yıllarında Dündar Toprak adını kullandı. Burhan Bayar'ın desteğiyle arabesk kasetler yaptı.
Çok mutlu musun?
Şahinder Yalçın da aynı dönem ortaya çıkan isimlerdendi. Birkaç kaset yaptıktan sonra ortalıktan kayboldu. 80'li yıllarda ortaya çıkan çocuk yıldızları saymakla, anlatmakla bitiremeyiz. Garip Ayhan, Küçük Canan, Küçük Hasan gibi daha nicesi vardı. Bunlar haricinde bir de çocukluktan beri müziğe devam edenler var. Pek bilinmez ancak arabeskin taçsız kralı Hüseyin Altın da çocuk yıldızlardandı. Erzurum'dan İstanbul'a taşındılar. 70'li yıllardan itibaren sahne almaya başladı. 80'lerde zirveye yerleşti. Şarkısında dediği gibi hayata dargındı Hüseyin Altın. Çünkü 58 yıllık yaşamında çekmediği acı, başına gelmeyen dert kalmamıştı. Küçük yaşta annesi katledildi ve ne yazık ki katili de babasıydı. Sonra erkek kardeşlerini tek tek kaybetti. Altın ailesinin bu bitmek bilmeyen trajedilerine son halkayı zamansız ve erken ölümüyle o ekleyecekti. Temmuz 2016'da evinin balkonundan düşerek yaralandı. Kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. 58 yıllık acılarla dolu yaşamı böylece sona erdi.
Aşk bir ızdırap.
1969 Diyarbakır doğumlu Mahsun Kırmızıgül de 1980'lerde ilk kasetlerini çıkaran çocuk yaştaki yıldızlardan biriydi. 1983 ve 1984 yıllarında Diyarbakır ve Mersin'de yapılan iki ayrı ses yarışmasında birinci seçildi. 1984'te Bu Da Yeter adlı albümünü yaptı. 17 yaşındaydı, soyadı da Kırmızıgül yapıldı.
Benim öz soyadım Bazencir. Onu da yapımcılar koydu. İstanbul'da plakçılar koydu.
Birçok kaset ve hatta 1987'de Yaşamak Haram Oldu adlı bir filmde bile oynayan Mahsun Kırmızıgül, 80'lerde istediği çıkışı bir türlü yapamadı. 90'larda zirveye yerleşti. Halen müzik ve sinemayla yoluna devam ediyor.
80'lerin sonu 90'ların başında ortaya çıkan bir diğer çocuk yıldızsa Serkan Burak'tı. O da tıpkı Neşeciğin büyüyüp Zara olması gibi yıllar sonra adını değiştirdi. Serkan Burak, Alişan oldu. 90'ların ortasında şeytanın bacağını kırdı, şöhreti buldu. 80'ler işte böyle renkli bir dönemdi. Acısıyla, tatlısıyla yaşandı ve bitti. Geride ise hafızalarımızda yer edinen anıları kaldı.
Aşkın yeri acılar şu dünya, sevmesini bilene beddua gönlümde acı. Seni sevdim bile deli dediler.